Herkese merhabalar, canlar, dostlar, sayın büyüklerim, sayın küçüklerim. Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hepiniz ama hepiniz hoş geldiniz. Değerli izleyicilerim, değerli büyüklerim, değerli küçüklerim. Ee, bugün e, sizin huzurunuza, sizin değerli huzurunuza gene naçizane güzel bir şarkıyla gene sizin karşınıza çıktım arkadaşlar. Ee, bu söyleyeceğim naçizane güzel eser e, gurbette e, olan kardeşlerime, gurbette olan e, büyüklerime, ablalarıma, değerli izleyicilerime gelsin. Bu şarkıyı gurbette olan izleyicilerime armağan etmek istiyorum arkadaşlar. O zaman hemen şarkımıza başlayalım değerli izleyicilerim, değerli büyüklerim ve değerli küçüklerim. <clears throat> Evet, kendimi bir önce düzeltmem gerekiyor. Yani o yüzden <clears throat> tamam, galiba hazırım. Aynen. <clears throat> Pencereden kar geliyor. Aman anam gurbet bana zor geliyor. Gurbet bana zor geliyor. Aman anam gurbet bana zor geliyor. Ben öleyim. Sevdiğimi eller aldı. Aman anam o da bana geliyor. O da bana geliyor. Aman anam o da bana geliyor. Ben öleyim. Kekliğimi doyurdular. Aman anam kanadını ayırdılar. Kanadını ayırdılar. Ben öleyim.
Aman anam kanadını ayırdılar, ben öleyim. Bu nasıl zalim yaraymış. Aman anam beni senden ayırdılar, beni senden ayırdılar, ben öleyim. Aman anam beni senden ayırdılar, ben öleyim. Evet, değerli izleyicilerim, değerli büyüklerim, umarım bu şarkıyı beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bu şarkı gurbette olan değerli izleyicilerime gelsin. Hepinize ama hepinizi canı gönülden seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere değerli izleyicilerim. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, bir de bu videoyu da e, paylaşırsanız e, beni çok mutlu edersiniz değerli izleyicilerim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Allah her zaman sizin yanınızda olsun. Allah'a emanet olun değerli izleyicilerim. Görüşmek üzere, takipte kalın.